Herkese merhaba. Bu bölümde hepimizin pek de sevmediği, hatta sürekli kaçtığı bir konuya, sıkılmaya bambaşka bir gözle bakacağız. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ya o sürekli kaçtığımız o can sıkıcı boşluk anları aslında en parlak fikirlerimizin doğduğu yerse kulağa ilginç geliyor, değil mi? Hadi dalalım konuya. Şimdi dürüst olalım, sıkılmak denince aklımıza pek de iyi şeyler gelmiyor, değil mi? Hatta bilimsel çalışmalar bile ilk bakışta bu olumsuz algıyı destekliyor gibi. Mesela 2021'de Türkiye'de yapılan bir araştırma tam da bu konuyu ele almış. Üniversite öğrencileri üzerinde yapılan bu çalışma, boş zamanlarda can sıkıntısının ne gibi riskli davranışlara yol açabileceğini inceliyor. Ve sonuçlar gerçekten dikkat çekici. Bakın araştırma ne bulmuş? Canı sıkılan erkek öğrencilerde antisosyal davranışlar, alkol, sigara ve hatta madde kullanımı gibi riskli eylemlere yönelme ihtimali ciddi anlamda artıyor. Bu model ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir ama anlattığı şey çok basit ve net. Diyor ki, can sıkıntısı algısı ne kadar artarsa riskli davranışlara girme olasılığı da o kadar artıyor. Yani arada direkt bir bağlantı var. Peki madalyonun sadece bu karanlık yüzü mü var? Sıkılmanın hikayesi sadece tehlikelerden mi ibaret? Ya tam tersi ise? Ya içinde müthiş bir yaratıcı güç barındırıyorsa? İşte bu sorunun cevabını arayan çok ilginç bir deney var. Central Lancashire Üniversitesi'nden. Deney şöyle, bir grup insana 15 dakika boyunca telefon rehberinden numara kopyalamak gibi, yani olabilecek en sıkıcı işlerden biri veriliyor. Diğer bir grubu ise bir bardan farklı kullanım alanlarını bulmaları gibi daha yaratıcı bir görev veriliyor. Peki sonuç ne dersiniz? İnanılmaz ama gerçek, o sıkıcı görevi yapan grup sonrasında yapılan yaratıcılık testinde çok daha parlak, çok daha orijinal fikirler üretiyor. Yani anlıyoruz ki beyin o monotonluktan o kadar sıkılıyor ki kendine yeni yaratıcı kaçış yolları aramaya başlıyor. Resmen bir sıçrama tahtası gibi. İskoçluk makalesindeki şu söz aslında her şeyi özetliyor. Can sıkıntısı yaratıcılığı tetikler. Bu kadar basit. Yani o bir son değil, aslında yepyeni bir başlangıç. Bunu biraz daha açalım. Bakın, sıkılmanın kanıtlanmış ne gibi faydaları var? Beynimizdeki o sürekli dönen çarkları bir durdurup dinlendiriyor. Bizi üretken hayallere daldırıyor. Merakımızı ateşliyor. Acaba başka ne yapabilirim dedirtiyor. Ve en önemlisi geleceğe dair hedeflerimizi düşünmek için bize o çok ihtiyaç duyduğumuz zihinsel alanı yaratıyor. Yani bu bir zayıflık değil, adeta bir reset düğmesi. Ama durun, burada çok ama çok önemli bir detay var. Texas A&M Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, insanın sıkılmaktan ne kadar nefret ettiğini korkutucu bir şekilde ortaya koyuyor. Katılımcıları 15 dakika boş bir odada tek başlarına bırakıyorlar ve ne oluyor biliyor musunuz? Çoğu öylece oturup düşünceleriyle kalmak yerine kendilerine acı veren elektrik şokları vermeyi tercih ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu da gösteriyor ki bu gücü bilinçli bir şekilde yönlendirmezsek ondan kaçmak için kendimize zarar bile verebiliriz.
İşte geldik günümüzün en büyük ikilemine. Bir yanda sıkılmanın yaratıcı gücü var, diğer yandaysa hiç durmayan bildirimler, bitmeyen işler, sürekli meşgul olma zorunluluğu. Modern hayatımız bu değerli anları bizden nasıl çalıyor? Gelin ona bakalım. Artık can sıkıntısının yeni bir düşmanı var. Kronik meşguliyet. Anadolu Efes'in de altını çizdiği gibi sürekli bir şeyler yapıyor olmalıyız. Takvimimiz dolu olmalı. Boş anlar adeta bir başarısızlık gibi görülüyor. Resmen boş kalmaktan korkar hale geldik. Peki bu sürekli meşguliyet bizi daha mı mutlu, daha mı üretken yapıyor? Rakamlara bakalım. Makers Consulting'in araştırmasına göre Türkiye'deki çalışanların %71'i, evet tam %71'i düşük motivasyondan şikayetçi. Bu devasa bir oran ve bize şunu çok net bir şekilde söylüyor. Sürekli meşgul görünmek gerçekten motive ve verimli olmakla aynı şey değil, hatta tam tersi olabilir. O zaman kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Üretkenlik takıntımız yüzünden o hiçbir şey yapmamanın getireceği o müthiş yaratıcı potansiyeli kaçırıyor olabilir miyiz? Belki de asıl verimlilik daha çok çalışmakta değil, ara sıra bilinçli olarak durup sıkılmakta gizlidir. Tamam, durumu anladık. Sıkılmak hem tehlikeli hem de faydalı. Peki biz bu dengeyi nasıl kuracağız? Bu bilgiyi günlük hayatımıza nasıl uyarlayacağız? İşte şimdi işin nasıl kısmına, yani sıkılma sanatına geliyoruz. Yani özetle soru şu: sıkılmanın o riskli, karanlık tarafına düşmeden o yaratıcı kıvılcımından nasıl faydalanabiliriz? Hem tehlikeden kaçıp hem de ödülü nasıl alacağız? Aslında cevap sandığımızdan çok daha basit. Anahtar kelime şu: kaçmak yerine onu kullanmak. Sıkılmayı bir düşman gibi görüp ondan kaçmak yerine onu bilinçli bir şekilde bir alet gibi kullanmayı öğrenmeliyiz. Peki nasıl? İşte size 3 adımlık basit bir yol haritası. 1. Bilinçli olarak şarj olun. Sıkılmayı bir mola, zihninizi tazelemek için gerekli bir an olarak görün. Planlı bir şekilde kendinize sıkılma zamanı ayırın. 2. Merakınızı serbest bırakın. O can sıkıntısı hissi geldiğinde hemen telefona sarılmayın. Bırakın zihniniz serbestçe dolaşsın, hayallere dalsın. O anlar birer fırsattır. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi sosyal destek. Unutmayın, ilk araştırmada da gördük. Aile ve arkadaş desteği sıkılmanın olumsuz etkilerine karşı en güçlü kalkan. Yalnız hissettiğinizde sevdiklerinize ulaşın. Makers Consulting'in şu sözü de konuyu çok güzel bağlıyor. Başarılı insanların ortak özelliği ne kadar zorlu olursa olsun hedeflerine ulaşma konusundaki kararlılıklarıdır. İşte sıkılmak da böyle bir zorluk. Onu yönetebilmek, onu bir güce çevirebilmek aslında başarının ta kendisi. Ve sizi şu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sürekli meşgul kalarak, sürekli bir şeylerle uğraşarak aslında hangi harika fikrin doğmasını engelliyorsunuz? Belki de hayatınızı değiştirecek o fikir sadece bir an durup sıkılmanızı bekliyordur. Ne dersiniz?